Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle insan zihninin, kalbinin ve ruhun temizliği üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü inanıyorum ki çağımızın en büyük sınavı ve en büyük umudu buradadır. İnsan neyle sulanırsa onunla yeşerir. Bir toprak düşünün, içine zehirli kimyasallar dökülmüş. O topraktan ne güzel meyveler çıkar ne de sağlıklı bir yaşam olur. Aynı şekilde zihni kinle, ön yargı ile, hırsla, nefretle sulanan insanın dünyası da zehirlenir maalesef. Peki nedir bu zihinsel kirlilik? Görünmeyen ama her an yayılan bir virüs gibi sahte haberler, iftiralar, e, hoşgörüsüzlük, kutuplaştıran şeyler, söylemler, kin ve nefret dolu bakışlar ve benzeri şeyler, bunlar zihnimizi maalesef kirletir. Kimi zaman farkında bile olmadan televizyonun, sosyal medyanın, arkadaş çevremizin etkisiyle zihnimize e, tohumlar ekilir. Bu kötü tohumlar zihnimizi maalesef kirletir ve en tehlikelisi bu virüsün bulaştığı kalp kendini koruyamaz hale gelir. Diğer insanlarla düşmanlıkla bakmaya başlar. Bedenimizi yıkarız, temizleniriz ama zihnimizi temizlemek zordur arkadaşlar. Zihinsel arınmanın reçetesi nedir diye sorsak, en önemlisi merhamettir, empati ve hakikate açık olmaktır. Soru sormak, öğrenmek, anlamaya çalışmak. Çünkü cehalet en büyük düşmanımızdır. Ayrıca kendimize ve çevremize karşı daha sabırlı olmalıyız. Ön yargılardan uzak durmalıyız ve farklılıklara saygı göstermeliyiz. Bunlar zihinsel temizliğin önemli parçalarıdır arkadaşlar. Zihnimizi kirleten bu virüslere karşı bilinçli mücadele edersek hem kendimizi hem de toplumu daha sağlıklı ve huzurlu kılabiliriz. Unutmayalım ki gerçek güç kendimizi ve dünyayı daha iyi anlamaktan geçer arkadaşlar. İnsan ancak farklılıklarla var olur. Düşünün, bir orkestra gibi her enstrüman farklı bir ses çıkarır ama birlikte müzik yaparlar. Tek bir sesle, tek bir enstrümanla nasıl güzel bir ezgi çıkmasa, tek bir bakış açısıyla da dünyaya, dünyada barış olamaz arkadaşlar. Örneğin tarihe baktığımızda insanlar arasındaki kutuplaşma, ötekileştirme, düşmanlık hep bu tek ses dayatmasından kaynaklanır. Düşman bellediğimiz insanlar aslında farklı bir notanın taşıyıcısıdır. Farklı dinlerden, farklı kültürlerden insanlar hepsi insanlığın zenginliğidir. Bu zenginliği kabul etmek, anlamak ve saygı duymak barışın temelidir. Toplumların gelişimi ve ilerlemesi farklılıkların kabulü ve değer vermesiyle mümkün olur ancak. Çünkü her birey farklı düşüncesiyle yeni ufuklar açar, yeniliklere ilham verir ve ortak yaşamı daha anlamlı kılar.
Birlikte hareket ederek karşılıklı anlayış ve hoşgörüyle daha adil, daha huzurlu ve daha güçlü toplumlar inşa edebiliriz. İnsanların farklılıklarını kucaklaması sadece bireysel değil, aynı zamanda kolektif bir sorumluluktur. Bu sayede ön yargılar ortadan kalkar, iletişim güçlenir ve ortak değerler doğrultusunda toplum ilerlenir. Dünya çeşitli renklerin ve seslerin uyum içinde olduğu büyük bir mozaiğe benzer. Her parça bütünün güzelliğine katkıda bulunur. Bu nedenle farklılıklarımızı yüceltmeliyiz, onları bir zenginlik kaynağı olarak görmeliyiz ve gelecek nesillere daha hoşgörülü, daha sevgi dolu bir dünya bırakmalıyız. Ancak bu şekilde gelecek nesillere güzel bir gelecek, müstakbel bir yaşam sunabiliriz. Dünyada yaşanan savaşlar sadece toprak için, sadece silahlar için değil, kelimelerle, bakışlarla, inkarlarla yapılır. En büyük savaş aslında insanın kendi zihninde yaşadığı savaştır. Nefretle, kibirle, tamahla. Bu savaşta kazanmak demek önce kendi ön yargılarımızı yıkmak, kinimizi törpülemek, kalbimizi yumuşatmak demektir. Mesela günlük hayatta bazen bir bakış yeter düşmanlığı başlatmaya. Bir söz yetebilir insanları kırmaya, ayrıştırmaya. Oysa aynı söz empatiyle ve sevgiyle söylediğinde köprüler kurulabilir kalpten kalbe. Bu yüzden önce kendimize dönmeli, kendi iç dünyamızdaki savaşın galibi olmalıyız. İçsel barış ve anlayış dış dünyadaki çatışmaları da azaltır. Her bireyin kendi iç savaşını kazanması toplumda daha fazla hoşgörü ve sevgi ortamının oluşmasına katkı sağlar. Unutmayalım ki en büyük savaşlar içimizde başlar ve orada kazanılır. Bu farklılıklarla hareket ettiğimizde dünyayı daha yaşanabilir kılmak bizim elimizde olur o zaman. Zihnimizi temizlemek lüks değil, zorunluluktur bu bakımdan. Doğayı nasıl koruyorsak zihinsel ekolojimizi de korumalıyız. Sahte haberlerle, nefret söylemleriyle, ayrıştırıcı ideolojilerle mücadele etmeliyiz. Peki bu nasıl olur? Öncelikle farkındalıkla başlar. Okuduğumuz her bilgiye şüpheyle yaklaşmak, kendi doğrularımızı sorgulamak gerekir. Bir örnek vermek gerekirse, bir ülkede yaşanan siyasi krizlerde insanlar nefrete sürüklenebilir. Ama oradaki gerçek karmaşık olabilir. Taraflardan biri değil, birçok taraf haklı olabilir. İşte o zaman empati, yargılamadan önce dinlemek ve anlamak çok önemli.
Zihinsel arınma sadece olumsuz düşüncelerden kurtulmak değil, aynı zamanda kendimizi ve dünyayı daha derinlemesine anlamaya çalışmaktır. Ön yargılardan arınmak ve açık bir zihin, e, zihinle hareket etmek demektir. Günümüzdeki bilgi çağında yaşıyoruz ve bilgiye ulaşmak hiç bu kadar da kolay olmamıştı. Ancak bu durum aynı zamanda yanlış ve yanıltıcı bilgilerin de hızla yayılmasına zemin hazırlanıyor. Bu nedenle bilgiye ulaşırken eleştirel düşünce becerimizi geliştirmeliyiz. Kaynakların güvenilir, güvenilirliği sorgulama, sorgulamalı ve kendi algımızı sürekli gözden geçirmeliyiz. Zihinsel arınmanın bir diğer önemli yönü de duygularımıza olan ilişkimizi yeniden düzenlemektir. Kızgınlık, öfke, kırgınlık gibi duygular bizi yıpratabilir ve sağlıksız düşüncelere yönlendirebilir. Bu duyguları fark etmek ve onları sağlıklı yollarla işlemeyi öğrenmek, içsel huzur ve dengeyi korumamız için temel bir adımdır arkadaşlar. Ayrıca farklı farklılıklara saygı göstermek ve empati kurmak zihinsel arınmanın en önemli parçalarındandır. İnsanların farklı nedenlerle farklı düşünüp davrandığını anlamaya çalışmak, ön yargılarımızı kırar ve daha hoşgörülü bir dünyada yaşamamıza sebebiyet verir. E, bu sadece bireysel bir çaba değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Çünkü toplum olarak daha bilinçli, daha sabırlı ve daha anlayışlı e, olabildiğimizde çatışmalar azalır ve barış ortamı gelişir, güçlenir. Zihinsel arınma yolculuğu sürekli bir süreçtir arkadaşlar. Bunu sürekli yapmalıyız. Her gün yeni farklılıklar kazanabilir, hatalarımızdan ders çıkarabilir ve kendimizi kendimizi geliştirebiliriz. Bu nedenle kendimize karşı sabırlı olmalı ve küçük adımlarla ilerlemeliyiz. Unutmayalım ki büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Kendimize ve başkalarına karşı merhametli olmak bu yolculuğun en temel taşlarındandır. Bu yolculuk bireysel bir yolculuktur. Kimse bizim yerimize yapmaz bu arınmayı. İçimizde paslanmış merhameti, tozlanmış vicdanı, körel, körelmiş adalet duygusunu yeniden canlandırmalıyız. Toplumları sadece yasalar değil, vicdan sahibi bireyler ayakta tutar. Diyelim ki bir sokakta, sokakta bir çocuk aç kalmış. Bunu görmezden gelmek kolaydır. Ee, ama vicdan sahibi bir insan için o bir sorumluluktur. Yardım etmek gerektiğini düşünür. Çünkü insanın insanlığın özünde birlikte yaşama ve birbirimize sahip çıkma duygusu vardır.
Yani unutmayalım ki gerçek değişim içimizden başlar ve bu değişimi dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilmek içindir. Her küçük adım büyük bir fark yaratır. Bu yolculukta sabır ve sevgi en önemli araçlarımız olacaktır. Her birimizin yapacağı küçük iyilikler toplumda umut ve güven duygusunu güçlendirir. Unutmayalım ki değişim zaman alır ama kararlılıkla içten gelen bir niyetle adım attığımızda kalıcı ve anlamlı dönüşümler sağlayabiliriz. Kendimize ve çevremize karşı daha duyarlı olmak, merhametimizi ve vicdanımızı canlı tutmak, dünyayı daha sevgi dolu bir yer haline getirmenin anahtarıdır bunlar. Bu yüzden her gün yeni bir başlangıç yapma cesaretini göstermek daha adil ve şefkatli bir toplumun inşasında öncü olabiliriz. Bunun da bir katkı sunabiliriz. E, iyiliğin gücünü küçümsemeyelim arkadaşlar. Bir insan iyi olduğunda o etrafına ışık saçar. Temiz bir zihin sadece kendini değil, çevresini de e, arıtır aynı zamanda. E, bir komşuya edilen güzel söz, birine verilen yardım eli, bir çocukla paylaşılan sevgi e, zincirleme iyilikler başlatır. Bu zincir toplumun temel taşlarını güçlendirir. İnsanların kalplerine sevgi ve saygı duygularını pekiştirir. Her küçük iyilik büyük bir değişimin başlangıcıdır ve bu değişim zamanla dünyayı daha yaşanabilir bir yer haline getirir. İyilik sadece bireysel bir tercih değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Birbirimize olan güveni artırır, dayanışmayı güçlendirir ve karşılıklı anlayışı çoğaltır. Bu nedenle her insan e, yaşamı boyunca yaptığı her davranışta iyiliği ön planda tutmalı. E, kendi benliğiyle barışık olmalı ve başkalarının da iyiliğine katkıda bulunmayı kendine amaç edinmelidir. E, unutmayalım ki e, bir kişinin yaptığı iyi davranışlar başka bir e, kişinin de aynı şekilde davranmasına teşvik eder ve karşılıklı etkileşim toplumda pozitif bir döngü oluşturur. Bu çok önemli. E, her insan ortak iyilik için çalışmalı, ortak kötülüğe karşı da durmalıdır. Kötülüğe karşı müşterek duygularla, kolektif mücadele mücadele edilmelidir. Bu sadece inanç meselesi değil, aynı zamanda varoluşun kendisine karşı bir sadakatidir. Günümüzde dünya hızla değişiyor ve karmaşık hale geliyor. Bu karmaşık dünyada sevgi ve iyilik gibi e, insani değerler korumak ve yaymak her zamankinden daha önemli hale gelmiş. Çünkü iyilik sadece bireylerin e, içsel zenginliğinin bir göstergesi değil, aynı zamanda toplumların sağlıklı ve sürdürülebilir bir şekilde ilerlemesinin temel taşlarını da oluşturur.
İşte bu yüzden her birimiz kendimize ve çevremize karşı sorumluluklarımızı yerine getirirken iyiliğin en ön planda tutmalıyız. Kendimize ve başkalarına karşı dürüst, şefkatli ve sabırlı olmalıyız. Birbirimize karşı sorumluluklarımızı bilerek hareket ettiğimizde yaşam alanlarımız daha huzurlu, daha sevgi dolu ve daha anlamlı hale gelir. E, unutmayalım ki iyilik bulaşıcıdır ve yaygınlaştıkça dünya daha güzel bir yer olur. Bu dünyayı sevgi ve iyilikle doldurmak bizim elimizde. Küçük bir iyilik bile büyük bir değişimin başlangıcı olabilir. Kendimize ve çevremize karşı bu sorumluluğu taşımalı ve yaşamamıza daha anlamlı hale e, getirmek için her zaman iyiliği tercih etmeliyiz. Çünkü iyilik en güçlü silahtır ve onu kullanarak karanlıkları aydınlatabiliriz. Umutsuzlukları umutlara dönüştürebiliriz. Ee, ister Müslüman, ister Hristiyan, ister Yahudi, ister Budist olsun. Önemli olan bu dünyada nasıl bir iz bıraktığımızdır. Ön yargıların değil, empati duygusunun, e, nefretin değil, merhametin, cehaletin değil, e, hakikatin izini süren insan, insanlığın gerçek savunucusudur arkadaşlar. E, dünyada nice farklı inançlar, kültürler, yaşam tarzları var. Ama insan olmanın özü ortak bir paydada buluşmaktır. Bu payda sevgidir, saygıdır, hoşgörüdür, adalettir ve merhamettir. İnsanlık çeşitlilik içinde birlik olmayı öğrenmeli, farklılıklarını zenginlik olarak görmeli ve birbirine karşı anlayışla yaklaşmalıdır arkadaşlar. Çünkü gerçek güç birlikte hareket etme ve ortak değerler etrafında kenetleme yeteneğine yatar. Her birimiz bu büyük insanlık ailesinin bir parçasıyız ve bu bağlamda sorumluluklarımızı bilerek daha güzel, daha adil ve daha sevgi dolu bir dünya için çaba sarf etmeliyiz arkadaşlar. Unutmayalım ki insanlık yolunda atılan her adım ortak geleceğimizi şekillendiren bir izdir ve bu izler sevgiyle, hoşgörüyle ve hakikatin izini sürme kararlılığıyla daha anlamlı hale gelir. E, bu nedenle arkadaşlar inançlarımızın ötesine geçerek insan olmanın özünü ve ortak değerlerimizi yücelterek daha barışçıl ve uyumlu bir toplum inşa etmek en büyük görevimiz olmalıdır. Çünkü insanlık farklılıklar içinde birlik olmayı başardığında gerçek anlamını bulur ve bu birlik tüm dünyayı daha yaşanabilir yer haline getirir.
Güzel insan kimdir diye bir soru sorarsak arkadaşlar ve belki de artık şu tanımı yapmanın zamanı geldi diyebiliriz. Güzel insan zihni temiz insandır. Çünkü temiz bir zihin güzel düşünceler doğurur. Güzel düşünceler güzel sözlere, güzel sözler güzel davranışlara dönüşür. Ve sonunda bu dünyada güzel bir yaşam, güzel bir gelecek oluşturur. Güzel insan her zaman içten gelen samimiyetiyle, dürüstlüğüyle ve hoşgörüsüyle çevresine sevgi ve saygıyla yaklaşan kişilerdir. O güzel insan farklılıkları kabul eder, empati kurar ve insanlara yardım eli uzatmaktan çekinmez. Güzel insan yalnızca kendisi için değil, aynı zamanda başkalarının mutluluğu ve huzuru için de çaba gösterir. Onun için dünyasında kin, nefret veya öfke gibi olumsuz duygular barınmaz. Yerine sevgi, sabır, şefkat ve anlayış yerleşmiştir. Bu nedenle güzel insan yaşamın her alanda örnek teşkil eder. Ailesinde, arkadaş çevresinde, toplumda ve iş hayatında dürüstlüğü ve insan sevgisiyle fark yaratır. O yaşadığı her ortamda pozitif enerji yayar ve insanlara umut aşılar. Güzel insan aynı zamanda kendini sürekli geliştirir, öğrenmeye açık olur ve hatalarından ders çıkarır. Bu sayede hem kendisini hem de çevresini daha daha iyi bir dünya inşa etmesine sevk eder. Gerçek e, güzellik dış görünüşten çok iç dünyamızda saklıdır arkadaşlar. Ve onu besleyen en güçlü unsur da sevgi ve iyiliktir. İşte bu nedenle güzel insan yaşamın anlamını ve güzelliğini içselleştirmiş, ruhu temiz, kalbi sevgiyle dolu, vicdanı rehber edinen insanlık için bir umut ve ilham kaynağıdır. Bu dünyada iz bırakan, fark yaratan ve insanlara umut ışığı saçan kişiler işte gerçek anlamda güzel insanlardır arkadaşlar. Sonuç bölümüne gelirsek arkadaşlar, zihnimizi temizlemek, insanlığımızı yeniden var etmek için en güzel bahardır. Her birimiz bu baharın tohumlarını kendi içinde ekmeli, büyütmeli ve etrafımıza yaymalıyız. Bunu yaparken de unutmayalım, iyilik bulaşıcıdır, umut bulaşıcıdır, merhamet bulaşıcıdır. Bugün buradan söz verelim. Kendi iç dünyamızda bir temizliği, seferberliği başlatalım. Kinimizi, ön yargılarımızı, cehaletimizi bir kenara bırakıp sevgi, anlayış, hoşgörü ve hakikatin izini sürmeliyiz. Çünkü temiz bir zihnin yeşerttiği insanlık güzel bir dünyanın kapılarını açacaktır. Unutmayalım ki her birimizin içindeki sevgi dünyayı daha yaşanabilir, daha adil ve daha barışçıl bir yer haline getirebilir.
Bu sevgi ve anlayış tohumları e, zamanla büyük bir bahar ufkunu genişletebilir, oluşturabilir. İnsanların kalplerinde filizlenerek daha önce hiç görülmemiş bir birlik ve beraberlik e, ortamı oluşturabilir, yaratabilir. Ayrıca e, bu süreçte kendimize ve çevremize karşı olan sorumluluklarımızı da unutmamalıyız. Her birimizin küçük adımları büyük değişimlerin başlangıcıdır arkadaşlar. Bir gülümseme, bir anlayış gösterisi, bir yardım eli uzatmak, işte bunlar dünyayı dönüştüren en güçlü güçlerdir arkadaşlar. E, bu nedenle kendi iç dünyamızdaki e, başlattığımız bu temizlik e, seferberliği aynı zamanda toplumumuzun, kültürümüzün ve insanlığın ortak değerlerine sahip çıkma yolunda attığımız önemli bir adımdır. Ee, insanlık tarihine baktığımızda büyük dönüşümlerin ve ilerlemenin hep inanç, sevgi ve sabırla gerçekleştiğini görebiliriz. Bu bağlamda e, umudumuzu hiçbir zaman kaybetmeden e, karşımıza çıkan zorluklara rağmen yolumuza devam etmeliyiz. E, çünkü her karanlık gecenin sonunda mutlaka yeni bir güneş doğar ve yeni başlangıçlar için fırsatlar sunar. E, son olarak arkadaşlar, hep birlikte hareket ederek toplumumuzda ve dünyada pozitif değişimler yaratmak mümkündür. Bu değişikliklerin temelinde ise içsel temizliğimizi ve insanlığa olan sorumluluğumuzu yatar. Birlikte hareket ettiğimizde sevgi ve hoşgörüyle örülü, saygı ve adalet temelinde yükselen bir dünya inşa edebiliriz. Hepimize bu güzel yolculukta başarılar, sabır ve sevgiyle ilerlemeyi, her zaman umutla ve inançla hareket etmeyi diliyorum arkadaşlar. Gelin bu baharın güzelliklerini birlikte büyütelim ve dünyamızı daha güzel, daha yaşanabilir bir yer haline getirelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.